Törenini arz ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri,
Sayın Valim. Bir adım daha güzel oldu. Tamam, teşekkür ederim.
Belediye Başkanı, Cumhuriyet Başsavcısı, Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı, İdare Mahkemesi Başkanı, Üniversite Rektörü, Baro Başkanı, Vali Yardımcıları, İl Emniyet Müdürü, İl Jandarma Komutanı, İl Genel Meclis Başkanı, Rektör Yardımcıları, Fakülte Dekanları, Enstitü ve Yüksekokul Müdürleri, Genel ve özel bütçeli kuruluşların üst yöneticileri, hakimler, savcılar, noter odası başkanı, İktidar Partisi, Ana Muhalefet Partisi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan diğer partilerin il başkanları,
Bayramınız kutlu olsun Sayın Valim.
dekan yardımcıları, enstitü ve yüksekokul müdür yardımcıları, Cumhurbaşkanlığı mensupları, Adalet Bakanlığı mensupları, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı mensupları, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı mensupları, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı mensupları, Dışişleri Bakanlığı mensupları, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı mensupları, Gençlik ve Spor Bakanlığı mensupları, Hazine ve Maliye Bakanlığı mensupları, İçişleri Bakanlığı mensupları, Kültür ve Turizm Bakanlığı mensupları, Milli Eğitim Bakanlığı mensupları, Milli Savunma Bakanlığı mensupları, Sağlık Bakanlığı mensupları, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı mensupları, Tarım ve Orman Bakanlığı mensupları, Ticaret Bakanlığı mensupları, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı mensupları, Kamu Bankaları Müdürleri, KİT ve TRT üst yöneticileri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunmayan siyasi partilerin il başkanları, il genel meclis ve belediye meclis üyeleri, mesleki kuruluş ve basın mensupları temsilcileri, özel banka müdürleri, kamu yararına Bakanlar Kurulu'nca verdiği muhabbeti tanınan şehit başkanları, Şehit Gazi Dernekleri başkanları.
Ya arkadaşlar bekleyin.
Tebrikat törenimiz Sayın Valim, tebrikat törenimiz sona ermiştir. Arz ederim.
Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Kıymetli hemşehrilerim. İyi bayramlar arkadaşlar. Maşallah, iyi bayramlar. Evet kıymetli hemşehrilerimiz. Bayramınız kutlu olsun hepinizin. Hoş geldiniz tekrar.
Mehmet Geniş.
Kahraman Jandarma, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Siz de sağ olun.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Dikkat!
Eşitliktir, milli dayanışmadır, ferdin ve toplumunun huzur ve refahını her zaman üstün tutmaktır. Cumhuriyet, demokratik idarenin tam ve mükemmel bir ifadesidir. Cumhuriyet, Anadolu'nun en ücra köşelerindeki Türk gencinin devletin en üst kademelerine gelebilmesi demektir. Cumhuriyet erdemdir, Cumhuriyet fazilettir. Ülkemizin gelişme ve kalkınmasına yönelik yapılan yeniliklerle birlikte bu dönemde kadının da siyasi ve toplumsal hayattaki konumu güçlendirilmiş, seçme ve seçilme hakkı Avrupa'nın bugün kendini demokratik sayan birçok ülkesinden daha önce bu topraklarda Anadolu kadınına verilmiştir. Devam edecektir. Yeni bir çağdaki dünyamızda hak ettiğimiz konuma ulaşmanın yolu Cumhuriyet'in kazanımlarını korumak, muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarma gayretini sürekli devam ettirmektir. Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü Ve Uşak'ın da düşman işgalinden kurtuluşun 100. yıl dönümünü bu yıl hep birlikte kutluyoruz. Yıllardır vatan bildiğimiz bu topraklarda bayrağın altında ezan sesiyle, gururla, mutlulukla yaşıyoruz. Bu gururu bizlere yaşatan, adlarını hayırla ve rahmetle andığımız Uşaklı Kuvayi Milliye Önderleri İbrahim Tahtakılıç, Tiritoğlu, Hacım, Bacak, Bodur, Tarakçıoğlu, Yılancıoğlu, Hüseyin Remzi, Soysal, Atalay ailelerine, Ceceli Karamurat'a, onlara yoldaş olmuş ninelerimize, dedelerimize, yiğit fedakar atalarımıza ve yurdun dört bir yanından milli mücadele
Çocuklar buradayız. Çocuklar.
Sayın Valim, geçit töreni yapılacaktır. Arz ederim. Geçit töreni. İleri. Marş.
Rengini kanımdan alan bayrağım, atamdan yadigar kalan bayrağım. Gözüme Gönlüme dolan bayrağı, selam sana halden, maziden selam, sayısız şehitten, gaziden selam.
Büyük bayram bu, ne büyük seyran. Güzel yüreğimize hayran hayran. Yoluna bir değil, bin canım kurban. Sevgimi, aşkımı anla bayrağım. Dalgalan şerefle, şanla bayrağım.
Ateşten mi, kandan mıdır al rengi? Olamaz cihanda emsalin dengi. Kara bahtımızı her yerde yendi, aya düşsün, gölgen güneşe vursun, sana Türk'ten selama dursun.
Elbet yiğit olanlar layık böyle toprağa. Selam şanlı orduya, selam şanlı bayrağa. Selam istiklal için çarpışana, ölene. Selam toprağa düşüp ölürken de gülene.
Karada sen, denizde sen, gökte sen. Selam sana kahraman Türk askeri. Özümde sen, sözümde sen, gözde sen. Selam sana kahraman Türk askeri.
Şanlıdır tarihin, şüphe götürmez. Savaşlarda senin sırrın çözülmez. Destani mertliğin asla ölçülmez. Selam sana kahraman Türk askeri.
Varırsın cepheye, düşman kaçar önünden. Vatan, millet için vazgeçersin canından. Damla damla akıtırsın alın terinden. Vatan, millet, bayrak için savaşan gazi.
Gücünü alırsın sen kahraman atandan. Hiç farkın yoktur ki şehit olup yatandan. Dünya bir olsa da atamaz bu vatandan. Gönlümüzde yaşasın o kahraman gazi.
Türk kızı, yüksel de göklere kadar. Altın yıldızlardan işte bir çelenk. Ayın bahçesinden çiçekler kopar. Gazinin önüne ser, ışık ve renk.
Türk oğlu, rüzgarlar olsun sana at. Doğudan batıya müjdeler taşı. Gazi'yi gönlünün içinde yaşat. De ki zafer olsun onun yoldaşı.
Değildir zindan artık biz Anadolu'muz. Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun büyük sevgisi taşıyor içimizden. Gökler dolusu selam büyük ataya bizden.
Dalgalansın her tarafta şanlı Türk'ün bayrağı. Korumak ve yüceltmek azmimiz bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz. Ey güzel cumhuriyet, milletim öyle demiştir. Ya ölüm ya hürriyet.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık Cumhuriyeti. Kan akıttık, can verdik, öyle kavuştuk sana. Adın bile mutluluk veriyor insana.
Bugün tarih boyunca hür yaşamış bir millet, üstüne çöktü dünya, hürriyet ister elbet. İnsan için hürriyet, ekmek gibi, su gibi. Hürriyetsiz sürünmek, ölüm uykusu gibi.
Dile gelince 30 asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bahtına artı büyük gazi. Son verip bu cenge biz bin bir kötü niyete kavuştuk sevgilimiz istiklal hürriyetle.
Denizli zindan artık bizi Anadolu'muz, Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden, gökler dolusu selam, ölmez ataya bizden.
Ben çelikle imanın boğuştuğu bu yerde bir şan dolu tarihi çevirdim yaprak yaprak. Daha iyi anladım niçin başım göklerde ve neden geziyorum yeryüzünde alçak.
Sakarya'dan su içtik, o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz erle. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştu. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştu.
Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar peşinden vatanı kurtarmaya.
Sakarya'dan su içtik, o çelik süngülerle, yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz erle. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Kan akıttık, can verdik, öyle kavuştuk sana. Adın bile veriyor bahtiyarlık insana. Seviyoruz biz seni, canımızdan ileri, atamıza söz verdik, dönmeyeceğiz geri.
Eğer bir gün uğruna gerekirse canımız, damarımızda saklıdır senin için kanımız. Yaşamak için ölmek davasıdır hürriyet, yüz binlerce şehidin adıdır cumhuriyet.
Durmadan dalgalanır şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler donansın, güller süslensin, atanın açtığı yollar süslensin.
Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Yurt için savaşmak bir şanlı düğün. Yaşamak duygusu her şeyden üstün. İstiklal sevdası ufkumuzda gün, yurdumun en büyük bayramı bugün.
Tarihe sığmayan şanlar Türk'ündür. Ölümden korkmayan canlar Türk'ündür. Bayrağı renk veren kanlar Türk'ündür. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Kanını toprağa katanımız var. Bayrağın altında yatanımız var. Destanlar kaynağı vatanımız var. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Kim derdi yarılsın da nihayet yerin altı. Bir anda dirilsin de şu milyonla karaltı. Toprak açan ellerde birer meşale yansın. Kim der ki şu milyonla adam birden uyansın.
Kim derdi seher yıldızı doğsun da bir evden, kaçsın da cehennemler o bir damla alevden. Dünyaları bir millet oynattı yerinden, sarıldı demirler, evet azmin demirler.
Kendi yurdumda kendim hakan olduğum gündür. Umutlar dar geliyor içimin sevincine. Türklüğümü dünyaya haykırdığım bugündür. Ben bugün diş geçirdim düşmanın zincirine.
Dünya dursa, seyretse bu en büyük bayramı, öyle bir hız alır ki Gazi ordusu gibi. Ey yerlerin, göklerin sen en büyük bayramı, sevincin sardı bizi, tufandaki su gibi.
Kucaktaki yavrudan ak saçlı analara hep gözyaşı sattık yüzyıllarca bu yurtta. Bugün gülsek yeridir, kapandı artık yara. Sevin şehit anası, gözlerini kurut da.
Doğruldu bundan yıllar önce, bükülmüş dizler. Türk gururla başını kaldırdı birdenbire. Yıllardır akıyoruz, benzedik bir nehire, gözümüzde tutuyor geniş tuzlu denizler.
Başlarımız dumanlı, zafer denen kımızdan. Yanan bir bayrak gibi güneşi taşıyoruz. Güneş bir sel halinde akıyor kanımızdan. Her gün bir yıl ve her yıl bir asır yaşıyoruz.
Şarkımız inkılabı, dillenmiş heyecanı. Gözlerimiz yaşarmış bu çılgın haykırıştan. Biz ki muzaffer çıktık bu en büyük yarışta, haykıralım, dolsun, doldursun sesimiz cihanı.
Gözleri hep ileride, başları hep yukarı. Nasıl çağlarsa dağda bütün heybetiyle su. Koşuyor zaferlere doğru gençlik Ordusu. Bu ışık sarhoşları, inkılap sarhoşları.
Gökte yanan ateşi kopartın tam yerinden. Elimizde meşale gibi taşımaktayız. Bütün varlığımızla şimdi biz ayaktayız. Biz aldık bu ateşi gazinin gözlerinden.
Bir zafer takı gibi yurdun üstünde kurduk. En yaşlı bir tarihin en genç inkılabını. Duymamak için onu, kaybetmek azabını, göğsümüzü önüne kale yaparak
Sarı Zeybek aydınlarda yaşıyor. Yine sevdaları baştan aşıyor. Damarlarında deli kanı taşıyor. Efem dedi, artık silah ıslanmaz. Düğün günü deli günü uslanmaz.
Sepetçioğlu Ilgaz'ında dirildi. Gözler ok kesildi, taşlar gerildi. Karşı dağlar ateş oldu, görüldü. Sepetçi oğlum dedi, atım şahlansın. Gün doğuyor, avım dallarda yansın.
Değildir zindan artık biz Anadolu'muz. Cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun büyük sevgisi taşıyor içimizden, gökler dolusu selam büyük ataya bizden.
Dalgalansın her tarafta şanlı Türk'ün bayrağı. Korumak ve yüceltmek azmimiz bu toprağı. Bu vatan hiç sensiz olmaz. Ey güzel cumhuriyet, milletim öyle demiştir. Ya ölüm ya hürriyet.
Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Kan akıttık, can verdik. Öyle kavuştuk sana. Adın bile mutluluk veriyor insana.
Bugün tarih boyunca insan için hürriyet, ekmek gibi, su gibi.